Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane challenge yapacağız. Böyle sandalyelerimize oturduk, görüyorsunuz. Babam şarkıyı açacak. Sonra durduracak. Kim o şarkının devamını bilerse o kazanır ve bilemezse de buradan böyle bir kere gidecek. Ve kim düşerse sandalyeden o kaybeder. Ve öbür yanındaki çocuk, işte ben ve Alya kazanır. Hadi o zaman başlayalım.
Dedeyi getireyim, seni benden ayır, get atayım. Can giydim kedimin önünde, demek giydim edemedim, gittim yatkaya. Can giydim kedimin önünde, demek giydim edemedim, gittim yatkaya. Yatkaya yatatı ayağı buyurdu kuyum dedi. Yan hayaller kuyudu, nefreti köyü atıydı uhu anlatık, tertemiz kuyudu.
Ateşi.
Şaşkın gözlerle izledim olanı biteni, aşkın sözlerinden daha da acı en beteri.
Vurdun gölgemden, sana yollarım engebeli. Sana çarpılır gözlerim, yokluğunla bölme beni.
Besledim büyüttüm çiçekleri, süslüyordu aynalar sana mutluluk dilekleri. Hediyem papatyalar.
Papatya.
Bir kura koydum sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan ne diyeceğini de biliyor. Papatya falına bir kura koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan ne diyeceğini de biliyor. Çok heyecanlıyım.
Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
Seviyor, seviyor.
O gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan kime ne vereceğini biliyor.
İkiniz de kazandınız.
Bir kura koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu gözleri bu ömrümün armağanı. Yaradan ne diyeceğini biliyor.